Merhabalar, bu bölümde daha önce ilk iki bölümünü değerlendirdiğim Star Wars The Acolyte dizisini değerlendireceğim. Çünkü 8 bölüm tamamlandı ve ilk sezon bitti. İlk sezonun bittiğini bilmiyordum. Ben de bu bölümle öğrendim. Yani ikinci bir sezon olacak gözüküyor. Olması mı iyi olur, olmaması mı iyi olur o ayrı bir konu. Ama ilk 8 bölüm bitti. Aradaki bölümleri değerlendirmedim çünkü nereye varmak, ne yapmak istemekteler görmek istiyordum. Gördük. Star Wars'un gelmiş geçmiş en kötü işi diyebilirim. Artık gönül rahatlığıyla diyebilirim. İlk iki bölümden sonra diyemezdim çünkü işte dediğim gibi görmek gerekiyordu. Yok, artık ilk bölümde, ilk sezon tamamlanınca kesin konuşabiliyorum. Çok kötü. Ama sandığınız sebeplerle değil. Yani SJW olayı yok, işte woke ajandası. Bunlarla çok ilgilenmiyorum ben çünkü bunlar beklenen şeyler. Amerikan dizileri, filmleri izliyoruz. Amerikan toplumunun dertlerinden tabii ki izler taşıyacak ya da bazı işte yönetmenin ya da yazarın bunlarla ilgili söylemek, ifade etmek istediği kendi öz fikirleri olabilir. Bunlar yansıyacak. Bunlar çok normal, hep oldu. Bundan sonra da olacak. Hatta size bir tane örnek vereceğim. Genç izleyicilerim çünkü bunu bilmiyorlardır. İkiz Kuleler saldırılarından sonra Başkan Bush tabii ki ne yaptı? İşte savaş ilan etti terörist devletlere. Bunu yapanlara intikam sözleriyle işte geliyoruz, ediyoruz, yapacağız, edeceğiz, yıkacağız. Bununla ilgili bir konuşma yaptı senatoda. Orada bir lafı vardır. Sene 2001. Bütün ülkeler karar versin. Ya bizden olacaklar ya teröristlerin tarafından.
Every nation in every region now has a decision to make. Either you are with us or you are with the terrorists.
Açıkça meydan okudu herkese ve tabii ki kendi taraflarında olmasının hayırlı olacağını onlar için ima etti. George Bush'un bu 11 Eylül saldırılarından sonraki tavrı, işte işgalci tavrı, hatta saldırgan tavrını Amerikalıların bile tamamı desteklemediler. Bunlardan bir tanesi de George Lucas'tı. George Bush'un da zaten sevilmeyen bir adam olduğunu düşünürsek Amerika'da bile bunlar birleşince Bush karşıtı bir kesim oluşuyordu. Birazcık bugüne benziyor. Hani bugün nasıl Trump'ı istemeyen bir kesim net ayrılmış vaziyette. O zaman da George Bush pek sevilmezdi. George Bush karşıtı olan George Lucas 2005 yılında, yani bu konuşmadan 4 yıl sonra Revenge of the Sith'te Darth Vader olan, artık kötü tarafa geçen Anakin Skywalker'a buna çok benzeyen bir cümle söyleterek aslında bu cümleyi söyleyen birinin ancak Sith tarafında olabileceği mesajını vermişti.
Anakin, my allegiance is to the Republic, to democracy!
If you're not with me, then you're my enemy.
Only a Sith deals in absolutes.
George Bush'un o konuşmasını bilenler zaten hemen tanıdılar ve o bağlantıyı kurabildiler. Bugün izleyen birisi böyle bir bağlantı kurmayacaktır. Aynı bunun gibi daha sayabileceğimiz birçok örnek var. Bütün izlediğiniz dizilerde, filmlerde mutlaka dönemin politik şartlarına gönderme vardır. Bunlar, bu saydığım göndermeler ya da güncel koşullar olmasa da bu dizi zaten kurtulamayacaktı. Şuradan anlayabilirsiniz. Özellikle Star Wars'ta Mandalorian sayesinde şu algı kırılmış oldu. Ya işte kadın karakter istenmiyor. Hiç öyle bir şey yok. Ahsoka'nın dizisi geldi. Hani baktığınız zaman ve fanlar bunu büyük bir heyecanla, mutlulukla karşıladılar. Mandalorian'ın içinde yan karakterler, kadın karakterler her zaman sevildiler. Niye? Çünkü bunların hepsinin bir altyapısı var. Hepsi, hatta Ahsoka elimizde büyüdü, öyle söyleyeyim. Klon Savaşları zamanından. Ama bu Acolyte dizisinde sorun şu: karakterlerin arkasında destekleyecekleri bir yapı yok. Ahsoka'nın işte Clone Wars'u vardı. Mandalorian'ın mesela böyle bir geçmişi yok ama Mandalorian aslında yola çıktığında biz ona birazcık Boba Fett gibi davrandık. Hani Boba Fett'in dizisi daha sonra geldi ama ilk çıktığında Mandalorian karakteri birazcık o sevdiğimiz, özlediğimiz Boba Fett karakterini canlandırıyordu. Aslında onun da arkası birazcık bu anlamda sağlamdı. Obi-Wan dizisinde zaten Obi-Wan'ın açıklamaya ihtiyaç yok. Ta ilk filmden beri hayatımızda olan bir karakter. Klon Savaşları zaten kendi başına içinde barındırdığı bütün karakterlere çok güzel bir altyapı oluşturdu. Üstüne daha sonra Rebels geldi. O da yine aynı şekilde aynı işi yaptı. Ve buradan türeyen karakterler, buradan kullanılan karakterler her zaman iş yaptı. Bu Acolyte dizisinde ise High Republic denen dönemin karakterleri var. Ve açıkçası ben açıp da bir sayfa okumuş değilim. Herhangi bir oyunda, dizide, filmde de böyle o dönem böyle detaylı işlenmediği için diğerlerin arkasında olan itici güç, işte mesela Klon Savaşları çizgi dizisi gibi bir itici güç yok, film gücü yok, hiçbir şey yok. Sıfırdan siz o karakterleri sevdirmek zorundasınız ve bunun için 8 bölüm çok az. Zaten karakterlerin, ana karakterler gibi gördüğümüz karakterlerin bir kısmı öldü gitti. Yani pek bir ekran zamanı bulamadan, bir bağ kuramadan yok oldular. Kalan karakterler için de 8 bölüm az. Ama şunu söyleyeyim, bu dizide çok büyük bir fırsat kaçtı. Çünkü dizinin şimdi 8. bölümden sonra artık gördük. Dizinin işlediği konu Star Wars'un en çok merak edilen konularından bir tanesi aslında. Anakin Skywalker nasıl doğdu? Bu çok konuşulmayan bir şeydir. George Lucas Phantom Menace'da bizi tanıştırdığı zaman Anakin'in küçüklük haliyle annesini de gördük. Ama baba yoktu ortalıkta ve o baba tamamen bir gizemdi. Babası yok. Bu şekilde hani annesi böyle anlatıyordu. İşte babası yok demek hani var da yok mu sayıyor, yoksa işte bir şekilde başka bir yolla mı dünyaya geldi gibi soruları ortaya koymuştu. Cevabını ortaya koymamıştı. Daha sonra bir Darth Plagueis karakteri girdi işin içine. Revenge of the Sith'te artık Palpatine kendini biraz ifşa etmeye başlayınca onun hikayesini anlatmıştı.
Did you ever hear the tragedy of Darth Plagueis the Wise?
Bu karakterin özelliği ölümü engelleyebilmesi. Zaten Anakin'in zayıf noktası orasıydı. Padme ölüyordu. Öleceğini görmüştü. İşte onu kurtarabilir miyim? Darth Plagueis karakteri işte birazcık işte ölüm yaşam işleriyle kafayı bozmuş ve nasıl olduysa ölmüş. Palpatine onun öğrencisi. Bunlar biliyorsunuz Sith, bir Sith olgunlaşınca ağacı kesiyor. Kendi ağacını ki bindiği dalı kesiyor. Sonra kendisi de bir meyve veriyor ve birbirlerini kese kese gidiyorlar ve her zaman bir usta bir çırak kalıyor. İki kişi kalıyor. İşte Darth Sidious kendi ustası olan Darth Plagueis'i öldürüyor. O yüzden onunla ilgili pek bir şey bilmiyoruz. Ama bu gücü kullanarak hayat yaratma ya da işte ölüme mani olma gibi işlerle iştigal ettiğini biliyoruz. Oradan da biz her zaman şunu düşündük. Yani bu Palpatine'in de katkılarıyla bunlar Anakin karakterinin aslında tırnak içinde babası. Teorilerden biri. Hepsi her zaman buydu zaten. Daha sonra kitaplarda da bunu destekleyici şeyler gördük. Belli ki bu yola sapılacak çünkü 8. bölümde Darth Plagueis'in yüzü birkaç saniyede olsa gözüktü. Star Wars'un ilginç iki tarafı var. Bir taraf Mandalorian'da da gördük. Hatta son üçlemeyi her ne kadar beğenmesek de orada da gördük. Bir klonlama mevzusu var. Klon savaşları var zaten. Hani klonlama hep vardı. Daha ilk bölümde Obi-Wan Kenobi, işte Luke'a klon savaşları diyor. Yani klon konsepti zaten var bu dizinin, filmin içinde. Ama biz onun yapılmışını da gördük. İşte klon askerlerini de gördük. Başka klonlanmaların da mümkün olduğunu gördük. Hani Palpatine'in bile klonlanabilmesi aslında iyi bir hikaye. Her ne kadar kötü işlenmiş olsa da. Ama işte bir taraf işin organik kısmı, organik olarak klonlama. Bir de işte burada güç tarafı var. Orada da Star Wars'un buradaki işte biraz büyü tarafına kaçan, hani diğer hikayelere göre baktığımız zaman hani güçle uğraşmak biraz büyücülük gibi ama büyücüler de var işte. Ya da öyle söyleniyor oradaki, bu dizide de vardı gördünüz. Yine gücü kullanarak bu sefer organik olarak değil de güç üzerinden bir şeyler yaratma. Bu da zaten Anakin Skywalker'ın yaratılma hikayesi. Anne var ama baba yok. İşte o baba büyük ihtimalle güç. Yani çok önemli bir bölüm orası aslında. Karanlıkta kalmış önemli bir bölüm. Bu dizi oraya çomak sokuyor. İki tane kardeş var. Bunların daha sonra kardeş olmadığını öğreniyoruz. İşte bunlar belli bir gezegende yine güçle ilgili bir hikaye yazılmış. Yoktan var edilebiliyorlar. Yine bir taşıyıcı anne var ama yine baba yok. Aynı Anakin Skywalker'ın aslında ilk yaratılış hikayesine benzer bir şey. Belki de ilk deney diye düşünebiliriz. Bunlar güzel fikirler ama uygulamada maalesef batırmışlar. Bir defa oyunculuklar çok kötü, felaket. Sol karakterini ben daha önce izlememiştim. İzleyenler varmış onu oynayan kişiyi ama yani böyle ıkınarak konuşuyor. İngilizce kötü belli ama ne yapayım, benim suçum ne? Böyle fenalık, zaten hava sıcak, konuşacak ya konuş be adam diye böyle ekran karşısında sinir krizi geçirtiyor insana.
I will contact Master Vernestra. The Jedi will meet us here. There is a vergence on this planet. Now that you and Osha are both alive, I can prove it. My biggest regret is that I wasn't able to save you both.
Halbuki böyle uzak doğulu bir kişinin güçle ilgili bir karakteri oynaması yakışan bir şey. Sonuçta oradan da parçalar var her zaman. Ana karakterleri oynayan, kız kardeşleri oynayan kızcağız fena değil ama bu projeyi bence kaldıramamış. Yani şeyi, o iki kız kardeşin çünkü bir de işte plot twist, ikisi yer değiştiriyor gibi oldu. İyi tarafta başlayan kız kötü tarafa geçti. Ama o geçişler ya da işte o kardeşlerin iki ayrı karakterinin olmasını çok fazla yansıtamadı. Pek bir mimik falan da yapamadı kızcağız. O ağır gelmiş o rol ya da fazla genç kaldı, bilmiyorum. Acolyte'in en güzel tarafı ışın kılıcıydı. Işın kılıcı koreografileriydi. Genel olarak dövüş koreografileri de diyebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim. Star Wars'un herhangi bir kılıç savaşı ya da işte ikili karşılaşması Acolyte seviyesinde olmalı. Bu Acolyte dizisi bu konuda bir çıtayı öyle bir yükseltti ki artık bundan sonraki karşılaşmalar, bundan sonraki koreografiler böyle olmalı. Orada da hani şey gözümüze battı. Kılıçlar biraz odun gibiydi ama onu anlayabiliyorum. Çünkü bizim ürettiğimiz kılıçlar da şöyle göstereyim. Bu yine biraz daha ince olanı. Küçük olamıyorlar. Çünkü bunların içinde işte bataryaları olması gerekiyor. Bataryaların da dayanması lazım. Galiba bu sefer ışın kılıçlarını hani gerçek demeyeyim, gerçeği yok da daha efekt, özel efekt ağırlayan CGI bilgisayarla yapılan da değil de daha çok pratik efekt olsun diye uğraşmışlar. Güzel de gözüküyorlardı ışın kılıçları bu arada. Ama onun bedeli işte kılıcın biraz kalınlaşması olmuş. Evet, gerçekten öyle oluyor. Dediğim gibi bence dizinin en güzel şeyi koreografiydi. Çünkü niye? Koreografiyi işin uzmanlarına bırakıyorlar. Yazara bırakmıyorlar. Onu da bir gün öyle olacak. Yani prompt yazar gibi yazar yazacak. Şöyle yapsın, böyle dönsün şeklinde yapacak. Onu da batıracaklar. Ama şu anda işi profesyonellere bırakmışlar. O dövüş koreografileri çok iyiydi. Ben kötü karakteri de beğendim. O Kimir karakteri de bence güzeldi ve ilk sezonda pek değerlendirildiğini düşünmüyorum. İkinci sezonda muhtemelen biraz daha etkin olur. Ama bence yani rolüne en yakışan kişi oydu. Jedi'ların tamamını beğenmedim. Yani çok kötülerdi ve şöyle bir şey var. Yine güzel bir fikir. George Lucas'ın dünyasında iyi ve kötü, siyah ve beyazdır. Hiç gri alan yoktur. Çok nettir ayrım. Şimdi günümüzde böyle değil. Bu da mesela vazgeçilmiş şeylerden bir tanesi. Ama şu an Jedi'lar üstünden gidiyor. Yani birisi Sith ama aslında iyi yürekli biri şeklinde değil de Jedi'lar iyi ama aslında göründükleri kadar iyi değiller şeklinde gidiyor. Ben buna da itiraz etmiyorum. Jedi'ların da aslında hani böyle kötü tarafları olabileceği ya zaaf diyelim, kötü taraf demeyelim, zaafları olabileceğini gösterilmesi güzel bir şey. Bunun oyunlarında Jedi'da Sith'de fark etmez.
Çok fazla güç kullanırdı. Hani kılıç da kullanırdı ama çok fazla güç verirdi oyunlar bize. Ama bunları hiç biz dizilerde, filmlerde görmezdik. Bu bakımdan biraz daha zenginleşiyor. Ona da hiç itirazım yok. Bir tek şeye itirazım var. İşte son bölümde o Kimir karakteri bir el hareketiyle hafıza sildi. Ve o zaman bunu yapabiliyorsun. Düşmanların da hafızasını sil, öyle kalsınlar, seni unutsunlar. Yani bazı şeyler düşünülmemiş etraflıca belli. Jedi karakterleri de burada birazcık tamam zaaf göstereceğiz derken yine fazla kaçmışlar. Mesela işte obez Jedi karakteri. Bunlar işte hep o ajanda dediğimiz şeylerin ortaya çıktığı yer. Obez Jedi karakteri olamaz. Çünkü bunlar fiziki testten de geçiyorlar. Yani bu Jedi olmak kolay değil. Hatta hatırlarsınız 5. bölümde Luke Skywalker üstünde Yoda ile koşturuyordu. Yani işin bir fiziki antrenman kısmı da var. Onları da aşmaları lazım. Biz bunu oyunlardan da biliyoruz. İşte Jedi Akademi'den vesaireden de biliyoruz. Bu tiplerin bir kısmı o testleri asla geçemezler. Ne olur ama işte Jedi Temple'ın kapısında memur olur. İşte çay getirir, yerleri siler. Bu olur ama Jedi Knight olamaz bunlar. O yüzden orada da ağır saçmalamışlar. Ekranda görünüp ölen karakterlerden bir tek o küçük kızı beğenmiştim. Onun dışındaki karakterler herhalde alışamadan dizi bitti onlar için. Çünkü o çekimler, biz 8 bölüm izliyoruz ama onlar arka arkaya çekiyorlar. Role ısınamadılar mı? Ne oldu? Özümseyemediler mi? Zaten bildikleri yok. Hani röportajlarda rezil oldular. Çok şey böyle tutuktular, öyle söyleyeyim. Tutuktular. Akmadı bir türlü dizi. Bunların hepsi diğer dizilerin de başlarında, Ahsoka'da da aynı şeyi söylemiştim. Meydana gelmişti ama açılmıştı sonrasında. Bunlar açılamadan kapanmışlar. Ben ilk defa bir dizide bir bölümün eski bölümlerin hani bir özetiymiş gibi gösterilmesine şahit oldum. Hani başka bir açıdan görelim istemişler belki ama becerememişler. Bazı bölümler direkt zaman kaybıydı. Hatta şöyle söyleyeyim, bütün bu Acolyte 1,5 saatlik film olsa çok daha güzel olurdu. Bu dizileştirmenin bir yan etkisi var. Ana hikayede anlatılacak güzel şeyler var ama o güzel şeyi sulandırarak bölümleri, sezonları yapıyorlar. İşte o zaman olmuyor. Aynı sorunu Obi-Wan dizisinde yaşadık. Obi-Wan dizisi de aslında 2 saatlik maksimum bir film ama işte bölünce sulandırmak için saçma sapan işler yaptılar. Bir tek herhalde Mandalorian bu işi çok iyi yaptı. Çünkü niye? İşte yeni bir karakter, yeni hikaye, biraz daha rahat bir ortam. Orada bu iş oldu. Bir de yazarlar iyi. Ama bu dizilerde bir yapay uzatma olduğu çok belli oluyor. Çünkü bir tane hikayen var, birkaç tane ana konun var. O konuya bir türlü gelemiyorsun. Çok pahalıymış prodüksiyonu ama o prodüksiyonu görebildik mi hiç sanmıyorum. Andor'dan bence çok bir farkı yoktu yani. Ama yani daha çok gezegen ortamında geçti. Belki daha çok gerçek mekan kullanmışlardır. O LED ekranın önünde daha az zaman geçirilmiştir, bilemem. Ama hiç ben o söylenen rakamları karşılığını alabildiğimizi düşünmüyorum. Şey çok ultra saçmaydı. Hani bu kadar ciddi olaylar olurken işte Yoda'nın da olduğu ana konseyin dışarıda kalması. O yüzden şöyle bir şey uydurmuşlar. Ya biz alt konseyiz. Hani üst tarafa söylemeden kendi içimizde çözelim bu meseleleri diyorlar. Yukarıya söylemiyorlar hiçbir şey. Ama 8. bölümde İşte Yoda'yı gördük. Çünkü niye? Bir şeyler sarpa sardığında bunlar hep bunu yapıyorlar. Sevilen bir karakteri illa içeri sokuyorlar. Son üçlemede de Palpatine damdan düşer gibi gelmişti. Ahsoka dizisini de biraz Anakin'la kurtarmışlardı. Burada yapılması gerekiyordu zaten. Böyle önemli bir şeyi ana konseyden, işte Jedi konseyinden gizli yapamazsınız. Yapmamalısınız. Çok mantıksız. İşte sonda zaten işte Yoda'ya gidiyor. Bizim karakterlerden bir tanesi konuyu açacak. Çünkü ikinci sezon gelecek. Carrie-Anne Moss karakteri bizi heyecanlandırmıştı tabii en başta ama onu da pek fazla. Zaten ilk bölümde hani öldü, o ayrı konu da geriye dönük izlediğimiz için bazı bölümleri daha çok gördük onu da ölmesine rağmen. Ama o da bence çok tutuktu, pek bir işe yaramadı. İkinci sezonda bu işler toparlanır mı? Bir defa o bahsettiğim iyi noktalar devam ediyor. İşte bu Darth Plagueis karakterini gördük. O demek ki olacak. Yoda'yı gördük. Konsey de işin içine girecek. Yoda'dan başka diğerlerini de görebiliriz. Yaşı yetenleri. Çünkü sonuçta arada 100 sene var ama Yoda için 100 sene hiçbir şey değil. Belki benzer başka karakterler görebiliriz. Genç bir Palpatine gözükebilir. Sıfırdan canlı yaratma meselesi ileride gidip işte Anakin Skywalker'a bağlanacak. Onun yaratılma hikayesi aslında oraya bağlanacak. Belki oralara gider. Yani aslında gideceği yerler var. Güzel yerler var. Güzel boşlukları dolduracak potansiyel var da bu ekiple bu iş olmaz. İki tane umut var bu dizinin toparlanabilmesi için. Birincisi, sevmediğimiz bütün karakterler öldü. Yani o tutuk dediğim herkes öldü. En başta Sol karakterinin ölmesi. Sol karakterinin kendisi, yani burada yine tekrar başa dönmek istemiyorum ama önce o Bilge Jedi'ın çöküşü, yaptığı hatalar falan. Yani onlar çok kötüydü. Hatta bir tane karakter biliyorsunuz hani öldürülüyordu Jedi'lerin başta. Bir tanesi intihar etti vicdan azabından. Geçmişe gittik. Hiçbir vicdan azabı falan görmedik. Bu bağlantıların hepsi bölük pörçüktü, kopuktu. Hiçbir şeye inandıramadılar. İşte bu karakterlerin hepsi öldü. Dolayısıyla ikinci sezona aslında yeni bir başlangıç yapabilmeleri mümkün. Giden karakterlerin yerine de sevilen konseyden işte birkaç karakter monte edilirse bu iş olur. Ama günün sonunda işte geliyoruz en büyük sorun. Yazar, yönetmen. Yani yönetmen meselesi halledilebilir bence, onda sıkıntı yok. Ama burada ciddi bir yine her zamanki yazım sorunu var. Hikayeyi kötü yazmışlar. Ve çok gözümüze battı bu kötülükler. Dediğim gibi hiç öyle SJW'ydi, woke'tu demeye gerek yok. Bunlar beceremiyor. Bunları sökseniz de olmayacak. Bunları başka türlü yapsanız da olmayacak. Bunlar karakter yapmayı beceremiyorlar. Karakterler rol yapmayı beceremiyor, aktörler. Bunlar bir araya gelince işte helva olmuyor. İkinci sezonda bu hikaye güzel bir şekilde yazılırsa bence hala kurtarılabilir. Ama yazılmazsa şöyle bir tehlike var. İşte bu Anakin Skywalker'ın dünyaya gelişi, Anakin Skywalker'ın nasıl doğduğu meselesi önemli bir boşluktur. Onu dolduralım derken öyle önemli bir konuyu çok kötü bir şekilde doldururlarsa onun tedavisi yok. Onu bir daha düzeltemezler. İnşallah gelen tepkilerden ders alınır. Birileri kovulur, yeni birileri alınır.
İşinin ehline teslim edilir senaryo. Ben işin senaryosundayım. Bence castingi her ne kadar burada işte eleştirsem de genel olarak Star Wars'ta seçilen tipler kötü değildir aslında. Burada bir şeyler yanlış gitmiş belli. Yine yan karakterler ana karakterlerden daha sevimliydi. Daha insanların hoşuna gitti. O bir tane koku alan yaratık çok güzeldi mesela. O karakter iyiydi. Yani kızın kullandığı minik robot, el robotu da o bile güzeldi. Yani yan taraflarda sorun yoktu. Ana karakterler aksıyordu. İşte bunlar düzeltilebilecek şeyler çok kolay bir şekilde. Çünkü zaten kurtuldunuz. Onlar hepsi öldü. İyi bir yazar kadrosu şu hikayeyi yazarsa Star Wars'un önemli boşluklarından bir tanesi güzel bir şekilde dolacak. Bunun olacağının izi 8. bölümde ortaya çıktı. İşte Darth Plagueis'i görmemizle ortaya çıktı. Tamam, bundan sonra işte temiz başlangıç. İkinci sezon öyle bir yazılır ki biri izlemeseniz bile olur hissiyatı gelir. Çünkü işte ne diyorum, Darth Plagueis bir çok önemli bir milat. Onu biz tanıyoruz zaten. Ne olduğunu da biliyoruz. O yüzden oradan yürürlerse yeni bir başlangıç, bambaşka bir dizi olur. Bunu da kim karar verecek? Açıkçası bu kadar nefret edildi ama sonuçta izlendiyse, izlenme rakamları Disney'i tatmin ettiyse, oyuncak satışları tatmin ettiyse bu iş devam eder ama zarar ediyoruz biz bu işten ya da işte bütün Mandalorian'la kurduğumuz o güzel iş, figür satışı olsun, işte bilet satışları olsun, şu olsun, bu olsun, hepsi, hepsi kötü etkilendi bunun yüzünden gibi bir sonuç çıkarsa Disney buna devam etmez. Zaten Disney'in kendisi zor durumda. Bu da çok pahalı bir projeymiş. Ama benim tahminim devam edecekleri yönünde. Çünkü öyle bir yere bulaştılar ki bundan geri dönüş yok artık. Hani 8. bölüm itibariyle o Darth Plagueis gözüktü ve konu kapandı. O anlatılacak. İkinci bir sezon iptal olursa yine de anlatılır mı? Bir tane film çekerler, bir şey yaparlar. Mandalorian'a eklerler, bir flashback olur, bir şey olur. O harcanamaz. Artık o konu anlatılacak. Ok yaydan çıktı. Ama ilk sezon maalesef tamamen zaman kaybıydı. Ben ilk defa Acolyte'i galiba bugün yeni bölüm çıkıyordu şeklinde takip ettim. Yani acaba gelecek hafta ne olacak şeklinde hiç merakım olmadı. Aynı şey Star Trek'in Discovery'sinde oldu. Discovery'nin yeni sezonu çıkmış. Son sezonu üstelik. Benim haberim yok. O kadar umurumda değil ki ben Star Trek'i de severim, takip ederim. Ama Discovery çok kötüydü. İşte çıkmış, bitmiş, haberim yok. İşte dizilerle, filmlerle bağınız böyle kopuyor, sonra unutuyorsunuz. Çünkü herkesin zaten izleyecek bir sürü dizisi var, filmi var, yapacak bir ton iş var. Hak etmeyen bir yapıma kimse vakit ayırmaz. Acolyte benim açımdan mecburen Star Wars diye izlediğim yapımlardan biri oldu. Yani takip etmesem Star Wars'u çok fazla izlemezdim açıkçası. Hatta şöyle söyleyeyim, işte Darth Plagueis'in hikayesi Star Wars'u çok fazla yakından takip etmeyenleri de ilgilendirecek bir hikaye değil açıkçası. Yani Acolyte Star Wars'u hakikaten takip eden insanlara hitap eden bir yerden giriyor ve onları da en çok da onları mutsuz etmiş gözüküyor.
O yüzden yani durumlar bence biraz %50-50. İkinci sezon gelir mi? Gelmezse de şaşırmam, gelirse de şaşırmam. Ben gelmesini isterim. Evet, diziyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. 8 bölümde yayınlanmış oldu. Hiç izlemeyen varsa baştan izleyebilir. Hatta bazı yerleri ileri alarak da izleyebilirlerse daha güzel bir edit yaparak aslında eğlenceli hale getirebilirsiniz Acolyte'i. Bir fan editi olsa bir şöyle bir saatlik, 1,5 saatlik mis gibi olur. Benzer içeriklerden haberdar olmak için beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Kendi yorumlarınızı mutlaka yazın. Onları da okuyacağım. Soru olursa cevaplamaya çalışırım. Desteklemek için katıldan katılabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.